Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Esad. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda bana Buzz çıkmıştı arkadaşlar. Ve ben Buzz'ın görevinde on dördüncü maça geldim. on beşinci maçı sizlerle birlikte kazanacağız. Ayrıca arkadaşlar voleybol savaşında da dokuzuncu maça geldim. İki görevi de aynı anda yapacağız. O zaman maçımıza başlayalım.
Ready for duty.
Evet arkadaşlar, voleybol savaşındayız.
I'm so gonna win.
Evet, şöyle topu attık arkadaşlar. Ama topu onlar atmış. Hepsi de orada duruyor. Evet arkadaşlar, topa vurduk. Top şu anda gidiyor. Evet arkadaşlar, voleybol bu savaşı haritası birazcık değişik. Gaz falan var. Evet arkadaşlar, top geliyor. Şöyle topa vurdum arkadaşlar. Ems belli kesti. Evet arkadaşlar, bir puanımızı aldık. Şöyle yine şuraya gideceğim arkadaşlar. Adamlar topa vurdu. Şöyle koşuyorum. Evet arkadaşlar, top yavaş yavaş geliyor. Şöyle vurdum. Evet arkadaşlar, top gitti. Bel geliyor arkadaşlar. Evet, topa vurdular. Ems duruyor arkadaşlar orada. Ama ben durayım en iyisi. Ems gidecek sanırım. Evet arkadaşlar, topa vurdum. Bel geldi yanıma. Beni keseceğim. Evet arkadaşlar, topu adamlar yine vurdu. Biz şöyle adamlar, biz topa vurduk. Evet arkadaşlar, top değdi mi? Değmedi arkadaşlar. Gazın içinde oldu top. Ne yazık ki. Evet arkadaşlar, topa vurdum. İkinci puanı alabildik mi? Alamadık arkadaşlar. Top bu sefer de şurada. Top gelince vuracağım arkadaşlar. Çünkü Bel beni öldürebilirdi. Evet arkadaşlar, topa vurdular. Top hızlı geliyor. Tuttuk mu? Tuttuk arkadaşlar. Onlar tutabilecek mi? Tuttular mı arkadaşlar? Tuttular ne yazık ki. Yine gazın içinde oldu. Şöyle yine vurduk arkadaşlar. Evet, top gitti. İkinci puanı da aldık. Maçımızı kazandık. Yıldız oyuncu Emz oldu arkadaşlar.
Daring Diamond Dino defeats delinquent.
Ve iki görevi de aynı anda tamamladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki bin jeton geldi. Kaç kademe atladık? Bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, üç kademe atlamışız. Ben kırktaydım. Şöyle üç kademe. O zaman şimdi kutularımızı açmaya başlayalım. elli dokuz arkadaşlar, vermedi. beş yazdı arkadaşlar, maalesef vermedi. otuz dört arkadaşlar, ne geliyor? İnşallah güzel bir şey bastım. Evet arkadaşlar, Colette çıktı. Şu anda çok mutluyum. İkinci hesabıma Colette çıktı.
Evet arkadaşlar, kromatiklerden sadece bir tane bir şey kaldı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. doksan üç arkadaşlar vermedi. seksen üç arkadaşlar vermedi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. elli beş arkadaşlar vermedi. beş yazdı arkadaşlar, maalesef vermedi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki güç puanını da Buzz'a verelim. Evet arkadaşlar, Buzz'a verdik. Buzz'ı yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz arkadaşlar. Colette'i de yükseltemiyoruz. Ne yazık ki güç puanı fazla çıkmamış. Evet arkadaşlar, yanıma abim ve kuzenimi aldım. Birlikte günün kazananında oynayacağız. Bu arada arkadaşlar, abimin kanalına da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abimin kanalını açıklama kısmında ve kartlar kısmında bulabilirsiniz. O zaman maçımıza başlayalım.
Stand back. Train professional.
Evet arkadaşlar, ödül avı modundayız. Evet arkadaşlar, adamlar bizi kesti gidiyorlar. Şöyle ben de bineceğim şuna. Ben de gidiyorum arkadaşlar. Adamları kovalıyorum. Şu ileride sanırım çalılıklar var arkadaşlar. Bakayım. Evet arkadaşlar, adamlar orada bekliyor. Şurayı da kırmışlar arkadaşlar. Ben otomatikman buraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, abim Sandy aldı. Kuzenim Dynamike aldı. Ben de Buzz aldım. Adamlar oraya geçti arkadaşlar. Oradan bizi öldürecekler sanırım. Güzel taktik yapıyorlar şu anda. Evet arkadaşlar, ben yine gidiyorum. Şöyle gittim arkadaşlar. Ultim doldu. Yanlışlıkla ultimi attım arkadaşlar. Ne yazık ki ultim boşa gitti. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Abim Buzz'ı aldı. Abim mister P'yi de aldı arkadaşlar. Abim adamları almaya başladı derken kuzenim de Jesse'yi aldı. Ben şöyle şuraya geçeceğim. Şimdi de biz onları bekliyoruz arkadaşlar. Buzz geliyor. Evet arkadaşlar, Buzz geldi. Şöyle sıkıyorum. Buzz'ı aldım arkadaşlar. Abim de geldi. Burada bekliyoruz. Buradan adamları alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sıktım. Ultimi doldurdum. Jesse'yi abim aldı arkadaşlar. mister P de geliyor. Şöyle sıkıyorum arkadaşlar. Onu da abim aldı arkadaşlar. Abim killerimizi çalıyor. Şöyle sıkıyorum arkadaşlar. Buzz'ı ben aldım.
Şimdi de Jessie geliyor arkadaşlar. Jessie'yi de abim aldı. Evet. Şimdi de mister P'nin ultisi geldi arkadaşlar. Şöyle sıktık. Şimdi de mister P geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mister P'yi de ben aldım.
Don't be salty. Take a shower.
Şu anda geri sayım başladı. Evet arkadaşlar, Buzz geldi. Buzz'ı ben aldım. Jessie geldi arkadaşlar. Jessie'yi aldım. Canım çok az arkadaşlar. Biri gelirse beni her an alabilir. Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık. otuz üçe yirmi üç. Yıldız oyuncu abim olmuş.
Another day, another life saved.
Evet arkadaşlar, tekrar ödül avı modundayız.
I'm gonna light you up.
Şöyle adamları aldık arkadaşlar. Çoğunu aldık. Canımız çok azaldı. Ne yazık ki zıplayamadım arkadaşlar. Ve beni öldürdüler. Şöyle yine zıplayamadım arkadaşlar. Adamlar benden önce zıpladı. Şöyle gidiyorum. Evet arkadaşlar, arkamdan abim geliyor. Abimi ileride bekleyeceğim arkadaşlar. Birlikte zıplayacağız. Evet arkadaşlar, abim yanıma geldi. Birlikte zıpladık. Ruffs orada durmadı arkadaşlar. Ama şurada Ruffs'ın aksesuarı var. Evet arkadaşlar, şöyle sıkıyorum. Şöyle dondurdum arkadaşlar Edgar'ı. Evet arkadaşlar, sekiz bit abim vurarsa öldürür. Evet arkadaşlar, abim sekiz bit aldı. sekiz bit abim aldı. Ruffs geliyor ulti, ultili bir şekilde. Ruffs'ı alabildim mi arkadaşlar? Ne yazık ki alamadım. Çünkü Ruffs ultili arkadaşlar. Şöyle sekiz biti aldım. Abimin killini çaldım arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle adamların iki tanesini öldürdük. Edgar şurada bekliyor olabilir arkadaşlar. Evet, bekliyormuş. Ne yazık ki şuraya kıramıyoruz arkadaşlar. Burada kaldık. Evet arkadaşlar, Ruffs geliyor. Şöyle Ruffs'ı alabildik mi arkadaşlar? Ruffs'ı ben aldım.
Read the sign.
Evet arkadaşlar, Edgar şu çalılıklarda bekliyor. Adamları biz öldürüyoruz abimle. Kuzenim nerede onu tam göremiyorum. Evet arkadaşlar, Edgar gitti. Kuzenim geliyor. Evet arkadaşlar, kuzenim de geldi. Adamlar buraya gelmezse kaybedeceğiz arkadaşlar ne yazık ki. Evet, şu anda da gelmiyorlar. Kuzenim adamları vuruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzenim bayağı vurdu. Ultisi dolu. Ultisiyle şuraya kırdı. Evet arkadaşlar, sanırım maçımızı kaybettik. Evet arkadaşlar, tam maç biterken adamlar geldi ve maç bitti.
Certified life.
Evet arkadaşlar, tekrar ödül avı modundayız. Şöyle ben Gale'ı kestim. Şöyle üç kişi gittik arkadaşlar. üç kişi olmamız avantajlı oldu. Evet, arkamızdan Gale geliyor. Şöyle Surge'ü yakaladık. Surge'ü aldık arkadaşlar. Ne yazık ki kuzenim arkamızda kaldı. Evet, bu şuraları kırdı arkadaşlar. Bo'yu dondurdum arkadaşlar. Şöyle Bo'yu aldım. Evet arkadaşlar, ben burada kaldım.
Evet arkadaşlar, şöyle kuzenim de yanıma geldi. Abim orada kaldı arkadaşlar. Adamlar geliyor. Adamları sıkacağız arkadaşlar. Evet, şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Kuzenim ikisini de aldı. Bo geldi. Ben şöyle şuraya geçeceğim arkadaşlar. Adamlara tam vurmam lazım çünkü. Evet. Bo beni dondurdu. Şu anda adamlar geliyor arkadaşlar. Bizi öldürmeye çalışıyorlar. Şöyle sıkıyorum arkadaşlar. Evet, adamlar ne yazık ki beni öldürdü. Ama kuzenim ve abim onları aldı arkadaşlar. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gideceğim. Evet arkadaşlar, yanımda Bo'nun aksesuarını gördüm. Hemen yok ettim arkadaşlar onu. Şöyle Bo'yu dondurdum arkadaşlar. Bo'yu aldım. İki kişi de geliyor arkadaşlar. Ne yazık ki onlar beni aldı. Şu anda öndeyiz. Evet arkadaşlar, ben burada bekleyeceğim. Çünkü kuzenim ve abim ölünce zaten her türlü önde oluyoruz arkadaşlar. Yani gitmemize gerek yok. Her türlü kazanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bir önceki elimizdeki taktiğimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bekliyoruz. Adamlar orada. Şöyle altta arkadaşlar. Kuzenim sıkıyor. Evet arkadaşlar, kuzenim Gale'ı aldı. Son on saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzenimin Gale'ı öldürmesi birazcık kötü oldu. Çünkü Gale geri geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gale'ı aldık. Benim canımı azalttı ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu abim oldu. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda iki tane özel görev tamamladık arkadaşlar. Sonrasında kutu açılımı yaptık. Colette çıktı. Ardından abim ve kuzenimle birlikte günün kazananını da oynadık. Benden yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benimle videoda oynamak istiyorsanız açıklamalar kısmında I D'lerimi bulabilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.